Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yürüyen renkler deneyini yapacağız. Öncelikle sizlere gerekli malzemelerden bahsetmek istiyorum. Kağıt havludan yapılmış iki adet köprü görevini görecek peçeteler yapıyoruz. Daha sonra dolu, boş, dolu, boş ve dolu olan beş tane su bardağına ihtiyacımız var. Şimdi gıda boyası olarak mavi, bir diğer gıda boyası olan kırmızı ve bir sonraki gıda boyası olan sarı renkteki gıda boyalarına ihtiyaç duymaktayız. Öncelikle mavi gıda boyasını birinci bardak olan, içi su dolu olan bardağa kaşık yardımıyla mavi gıda boyasını koyuyoruz. Daha sonra karıştırıyoruz. Ta ki bunların hepsi mavi olana kadar. Evet, masmavi bir bardağımız oldu. Size dikkatinizi çekiyor mu? Yanındaki bardak boş, bir diğerinki dolu, bir diğerinki boş, diğerinki de dolu. Şimdi ne olacak? Şimdi ise sarı renkli olan gıda boyasını gene kaşık yardımıyla bardağın içine koyuyoruz. Kaşık yardımıyla tekrardan su sarı hale, tamamen sarı hale gelene kadar karıştırıyoruz. Şimdi ise kırmızı renkli olan gıda boyamızı gene kaşık yardımıyla su dolu olan bardağımız, yani beşinci bardağımızın içine koyup karıştırıyoruz. Gene aynı diğerleri gibi tamamen kırmızı olana kadar karıştırıyoruz. Şimdi kağıt havluları köprü görevi görebilecek şekilde dolu ve boş bardaklar arasında bir köprü kuruyoruz. Dolu, boş, dolu, boş, dolu, boş diye köprüler kuruyoruz. Burada peçetenin kılcallığını kullanacağız. Kılcallığı sayesinde peçetelerin, yani renk, şekilde gördüğünüz gibi renklerin yürüdüğünü göreceğiz. Yani hem sarı renk hem mavi renk ortada birleşip bir rengi, hem kırmızı hem sarı birleşerek bir rengi oluşturacak.
Şimdi bu deneyin gerçekleşmesi için biraz beklemek zorundayız. Gördüğünüz gibi yeşil ve turuncu renklerimiz oluşmakta. Bunların hepsi kılcallık sayesinde peçeteler su taşınımını sağladı. Köprü görevini gördü bir nevi. Hepsi farklı renkte bardaklar oldu. Boş olan bardaklar doldu. Yürüyen renkler deneyimiz burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.